O çok şey, bir de yemek yerken kimse yedirmez. Onun mama kabı var işte o yüzden.
Bunları yaptın mı Berna yine?
Yaptım.
<laughs> Harika.
Orada yiyen kim? Kurt mu o da?
Aynen, bunun fotoğrafı lazım ya.
Dışarıda yiyen. Gel buraya, buraya gel.
Tamam abi. Dök abi.
Eline sağlık, sağ ol. Allah razı olsun.
Acaba biraz kuru mamayla mı katsaydık ya? Şimdi yaş mamayı hemen yiyip bitirecekler. Yani şimdi bu kadar bebek var. Her gün gelmek lazım. Ötekisi çok ürkek, çıkmıyor. Ötekini çıkarsana, gelecek de gelemiyor. Ben kaldıramam o kulübeleri. Gel. Korkuyor korkuyor. Gel. Gel anneciğim.
Oy oy. Oy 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 oy. Gel. Korkuyor. Bir şey yapmaz yapmaz. Ben alayım, ben alayım, dur. Ay korkuyor ya. <laughs> Tamam gel. Gel, bir şey yok anneciğim benim. Bir şey yok, neden korkuyorsun? Bunlar bunları yesin de Hasan. Yarın yani buraya bir daha gelmek lazım birkaç gün. Hepsini dolduralım bari doysunlar. Şimdi anneleri yok. Ne haber aşkım, gel. Ne haber? Oğlum gel. Anne mi geldi? Gel. O gidiyor. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ye, ye mamanı ye hadi. Yolun kenarına bırakılan bebekleri aldık. Burası daha güvenli. Gördüğünüz gibi yoldan bayağı uzak. Büyüyene kadar bölgeyi tanırlar. İnşallah kendilerini de korurlar. Nerede? <laughs> Ay. Az önce de bir tane daha yol kenarına bırakılmıştı. Onu da aldık geldik buraya. Burada böyle dinleniyor. Çünkü çok korkuyordu. Yani bebekleri mümkün olduğunca aynı yere topladık. Çünkü burası daha güvenli. Gördüğünüz gibi küflenmeye başlamış mamalar. Çocuklar gelin bakalım hadi. Şimdi biz her yeri kontrol edeceğiz. Çünkü az önce iki tane ölü köpek vakasıyla karşılaştık. Çocuklar gel. Ay bir tane daha bebek çıktı. Yukarıda.
Bu bebekleri bolca yaş mama verelim. Götürelim o güvenli bölgeye. Burada ölür bunlar. Bu su yeterli olmayacak değil mi? Suyumuz var, biraz daha koyalım. Şuradaki mavi leğeni de dolduralım. Başka bebekler de olabilir. Biz bunları götüreceğiz ama güvenli bölgeye. Buraya da su koyalım yüksek olmayan. İşte hayır. <laughs> Su kavgası ya. Şimdi başka bir bölgedeyiz. Besleme yapıyoruz. Bir yavru köpek daha annesiz yürüyemiyor. Bunu öteki yavru köpeklerin yanına götürelim mi? En azından oraya yemek koyacağımız için kaybolmaz bu da. Yanında şey olacağı için. Burayı besleyelim. Bunu arabaya alalım bence. Burayı besleyelim, ötekilerin yanına götürelim. Bakın. Çocuklar ne haber? Anne mi geldi? Tamam geldi, yemekler geldi. O 3 tane yavrunun yanına götürelim. Yemek buldukları sürece oradan çok ayrılacaklarını zannetmiyorum. Çünkü bu burada ölür. Burada yol kenarında ölü köpekler gördük. 2 tane aldırtıyoruz şimdi, belediyeyi aradık. Biraz aşağıya da bir tane bebek bırakmışlar. Geldik, ateş var gibi ya. Burada da geldik burayı bakıyoruz biz kulübelere. Hep hasta hayvan var mı? Bir şeye ihtiyacı olan var mı? Tedavi aldırılması gereken var mı? Burada 3 tane bebek köpek gördük az önce. Fakat bunu da biraz aşağıya bırakmışlar. Hayvan o kadar korkak, ürkek ki biz de onu aldık buraya getirdik. Bu diğer köpeklerin yanına koyacağız yavruların. Çünkü en azından birbirlerine destek olurlar. Bir de yola çok uzak bir yer burası. Çünkü yola yakın olduğu zaman genelde eziliyorlar, ölüyorlar. Gel. Bak hayvan kendine biraz hareketlendi.
Mamanın yanına koyayım da mamanın olduğunu görsün. Tamam, burada en azından hareket etti. Orada öyle kalmıştı yani. Ha, su içiyor. Bir iki tane kaba da su dolduralım da bunların boyu kadar bir şeyler ayarlayalım.
Ay abi iki kova yeter.
Yeter mi? Tamam. Bunu getirmiyor muyuz?
Ya onu al, bir tane daha alacağım. Yeter yukarıda.
Karnı şiş,
Şimdi bunların böyle bağırdıklarına bakmayın. Annesi burada. Orada sütten kesildiler. Ama hala anneyi emme derdindeler. 280 liralık kuru mama yiyorlar. Hala gördüğün zaman salam, sosis, peynir, meynir ıvır zıvır derdinde. Bunlar mikroplar. Bu mikroplara yuva arıyoruz. Bilginize bol bol oyuncular. Tamam bir susun. Allah aşkına tamam bir susun. Tamam tamam. Görüşmek üzere. Hoşçakalın daha sonra. Yarın günlerden Beykoz arkadaşlar. 6 kazan 1 ton 200 kilo yemek yapıyor. Her kazanda 45 kilo yemeğimiz var. Emek veren, destek veren herkese teşekkürler.